Dostlar, uzun bir aradan sonra herkese selamlar. BF1'deyiz. En son 2 ay olmuş oyun oynayalı. Girelim, hasret giderelim dedik. Harita dağıtmamışız 2 aydır. Bir video atalım dedik. Rakip hızlı başlamış. İlk bölgeyi direkt neredeyse aldılar.
Bir düşman askeri görüldü.
Sis olduğu için çok fazla işaretleme yapamıyorum ama
We have lost the sector.
bölgeyi kaybettik zaten. Diğer bölgeleri tutmaya çalışacağız. Uçak oynamamızdan bir şeyler kaybetmiş miyiz? Onu da bir test ederiz.
Bir asker görüldü.
Kalenin önüne doğru bıraktım ama bir kişiyi çıkarttık. Sis kalkacak gibi ama kalkmayacak gibi de. Bakalım, evet sis kalktı. Şimdi
Düşman askeri görüldü.
daha fazla iş yapacağımızı umuyorum.
Dikkat! Düşman askeri!
Daha fazla kill bekliyordum oradan.
Onların askerlerinden biri.
Neyse ki o eğim tutturamama var gibi. Bize gelmez büyük ihtimalle. Şöyle bakalım.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Güzel.
We are losing objective butter.
En azından birazcık telafi ettik. Bu sırada rakip de yaklaşmış B'ye. Bunu dikkate alalım.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Burada
Onların askerlerinden birini görüyorum.
sis olduğu için çok geç vakitte işaretliyorum düşmanları maalesef. Evet. 12'ye 0 yaptık.
O tarafta bir hasım askeri. Şurada hasım askeri.
Şöyle kalenin girişine doğru bıraktım ama maalesef. Bakalım. Tam karşımdan geliyormuş. Kötü oldu. Beni kovalıyor arkadaş. Bakalım hala peşimde mi?
Yukarı bakın! Tayyare!
Düşmeden hemen geçelim ön tarafa.
Tayyaresi.
Sırada bir saldırımızı yapalım. İki kişiler ama deneyeceğim şansımı. Rakip beni görmedi.
Hı. Kötü oldu işte.
Dikkat eyleyin! Bir asker!
Bana atıyor şu anda. Uçak savar yedik vallahi. Kötü bir planlamaydı.
Hasım askeri o tarafta. Onların askerlerinden birini görüyorum.
İşaretlemeye çalışıyorum ama işaretleyemiyorum. Çiftler zaten Jip'e doğru yaklaşmayacağım çok fazla. Aynı anda yaklaşmayacağım. Çünkü uyanık gelmemizi bekliyor. Böyle işaretlemeye çalışıyorum.
O tarafta bir hasım askeri.
Maalesef şöyle bir saldırı yapıp hemen sağdan kaçarsam çok iş yapmadı ama bakmaya çalışıyorum. Kalenin tam dibindeler. Kalenin dibine doğru dikey bir saldırı yapmak istiyorum ama bölge maalesef izin vermiyor. A'ya geri dönmeyeceğim. Düşman uçak tehdidi var çünkü. Canımı çok düşürmek istemiyorum. B'ye gider miyiz? Bakalım.
Dikkat eyleyin! Bir asker!
Oh shit. Ne oluyor? Allah. Yanlış tuşa bastık. Bomba bırakacağım derken F1'e bastım. F2'ye bastım ya. Çok alçak uçmadığımız için ucundan kurtardık.
Şurada hasım askeri! Dikkat eyleyin!
Oh.
Şu onların
50 attackers remain.
Uçak savar yedik.
askerlerinden biri.
Düşebiliriz. Düşebiliriz. Düşüyoruz. Bakalım kurtaracak mı? Yok, kurtarmadı. Bölgeyi tutmak adına doğdum. Güzel arkadaşım. Burada bir var. Güzel bir bomba. Gitmiş baba.
Bomba atıyorum. Başınıza dikkat eyleyin.
Güzel bomba attık oraya. Çok güzel. Patlatırsak biz de patlayacağız.
We have taken objective butter.
Güzel. Güzel güzel. İyi idare ettik. İyi savunduk.
20 attackers remain.
Güzel bir round geldi. Hala yok. Bir aşağı doğru Gitmeye çalışsam.
Orada bir makinalı tüfek var.
Çıkar.
Düşman sıhhiyeci.
We have lost objective Apples.
Düşman hücum kıtası askeri. Tetikte olun.
Hadi bıçak. Hadi be. Hala oradalar. Çok geç fark ettim ya. Adam da dibimizdeymiş. Güzel, bölgeyi savunduk. Şu an yaklaşana kadar 5-6 kill çekeriz herhalde. 29-23'e gelmişiz. Güzel, skorumuz iyi.
Bir düşman askeri görüldü.
Düşman A'ya doğru yumuluyor. Şöyle bıraktım. Çekecek mi herhalde? Öldürmez herhalde. Tepkisi var. Bombam herhalde yakına düşerse öldürür. Yok, öldürmüyor. Çok fazla uçak savar mermisi atıyorlar. Dreadnought ve çok yaklaşmadan şuradan bir ölüm saldırısı yapabilecek miyim bakalım.
Bir asker görüldü.
Güzel bir saldırı yaptık.
We are losing objective Apples.
Herhangi bir hasar almadık. Farkında ay çekiyorlardı. İşaretlemeye çalışıyorum ama şu uçağın peşine düşersem bakalım. Tamir yaparken çok fazla etraftan mermi yiyoruz. Mermi yeme riskimiz var. Hem uçaktaki arkadaki arkadaştan aşağıdan.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Oo. Uçağa kafa attık. Çok güzel hocam. İşler bayağı karıştı.
Tedavi ol.
Surun dibinden adam geldi. Saldırı derken gittik ya. Uçağı beklerken A'yı kaybettik. Şu anda hemen geri alıyoruz. Tekrardan
Hasım askeri o tarafta.
A'ya saldırı yapacağım.
Dikkat! Düşman askeri!
Çünkü rakip çok fazla A'ya geldi. Bombalar nasıl iş yapmaz ya. Çok da güzel yere bırakmıştım ama. Onu da rakip uçak geçti. Onu da çektiler. Ben çekeyim. Hop. Tamam. Kurtardık, tamamdır.
İşaretlemeye çalıştım ama böyle sağdan da geliyorlar, görüyorum.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Bıraktım ama güzel.
Battles.
Bir asker görüldü.
İşaretlemeye çalışıyorum.
Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden biri.
Şurada birisi var. Birisi daha var altta. Bombayı bıraktım. Güzel. Ve çok fazla yaklaşamıyorum. Etkili olmaya çalışıyorum en azından.
O tarafta bir hasım askeri.
Tam da şeye yattık. Şöyle Kaya.
Bir düşman tayyaresi tespit edildi.
Arkasında adam yok herhalde. Birazcık gıdıklayalım. Çok uğraşmayacağım. Keskin dönüş yaptı. Yukarı çıktı. Tam düşüyor uçak. Düşmedi. Son anda kurtardı, öne geçerek. Adamın peşini bırakmayacağım. Tek başına çünkü. Hadi oğlum. Güzel. Birazcık zor oldu. Paslanmışız ya.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Yumur.
Bir düşman askeri görüldü.
Şöyle yanlamasına bıraktım bombaları. Güzel. Herhangi bir uçak savar veya uçak savar bazukası da yemedik.
Dikkat eyleyin. Bir asker.
Yılman yedik. Kurtardım mı? Bir tane daha yersem düşeceğim. Safe'iz gibi. Bazukaya yattı mı? Bir şeye yattı ama. Bir tane bir manevra yapmaya çalışayım. Tamamdır, kurtulduk. Aşağı, sağ, sola ve yukarı geri dönüş. Tekrardan bir saldırı. Zaten 8 kişi kaldı.
Düşman askeri görüldü.
Bir kill daha çıkardık oradan. Ölmeden. Üzerlerine doğru saldırımı yapacağım.
Evet, tahmin ettiğim gibi. Diğerinde tamam. Diğerinde asistini aldık. Çok fazla canı gitti ama.
Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden biri.
Uçak beni bekliyor büyük ihtimalle. Aynen.
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Ben döneceğim. Ardından sağ taraftan oynayacağım artık. Buraya. Bu iyi olmadı. Ama ölüm savaşçısı. Güzel. Riskimi aldım. Canı azlığı umuduyla saldırdım.
Bir asker
Çok fazla boşa saldırdım ya. Çok fazla boşa atış yaptım.
görüldü.
Bombasını bıraktım ama bombayı şuraya doğru bırakacaktım. Birazcık erken bıraktım. Evet, avcı peşimizde. Avcı peşimizde. Bakalım hala peşimizde mi? Yok. Düşüyor. Şimdi bir tane biz vuralım diyecektim. Vurmadı. Bizi görmesin.
A flame trooper kit is available near your
Vakit inşallah. Evet. Arka kanatçık yine gitti.
Tarafta bir hasım askeri.
Yapıyorlar. Bombayı bırakmadım kimse olmadığı için. İşaret fişeğimi bıraktım sadece. Bir kişi geliyor oradan. Böyle dönelim. Bakıyorum.
Bir asker görüldü.
We have lost objective butter.
Onu gördünüz mü?
Birisi var.
Onların askerlerinden biri.
Bombamı bıraktım. Kaosun içinden hasar almadan çıkabildik. Uçak savar bozukası geldi.
Dikkat eyleyin. Bir asker.
Daha geldi. Güzel. Şimdilik isabet etmedi.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Şöyle bombalarımı bıraktım girişe doğru.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
We have taken objective butter.
Sağımda da birisi var. Bombayı bıraktım ama maalesef.
Bir hasım askeri.
Şu şey işinde zayıflamışım yani. Gördüğüm gibi sıkarken direkt tak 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 vuruyordum ama
Kaç! Düşman askeri!
bir kill daha çekelim hadi.
Şöyle bir artistik manevra.
We are losing objective butter.
Shield olduğu için çok fazla yaklaşmadı.
Tetikte olun. Bu bir düşman muhribi.
Şöyle bıraktım bombayı ağzına. Güzel. Hiçbir şey beklemiyor. Kill kasmayı seçti. Geleceği zaman ölmeyeceğini düşünüyor ama fark etmiyor.
Onların askerlerinden biri. Düşman askeri görüldü.
Şöyle yükseleceğim ateş almamak için. 3 kişi hocam. 39 kişiden 3 kişi çeker miyiz? Çekeriz gibi, deneyelim.
Şurada hasım askeri.
Hadi be. Uçak çaldı valla. Çok risk aldım. Başarısız. Amir.
Bir asker görüldü.
Bombayı bırakamadım. Ama bence bir kişi için o riske değer. Dönelim tekrardan 29 canla.
Hasım askeri.
Hadi be. 36'da vurduk ama. Bakalım kapanışı da taarruzla yapalım dedim. Şöyle vurabilirsek. Geldim. Bir adam lazım ya. Yok mu bir kişi?
Bu bir muhrip.
Return to the combat area.
Şuraya gideyim de bir kill alayım dedim ama. Hocam bir kill yok mu ya?
Makinalı tüfek.
Tüh.
Çabuk olun.
Tamamdır. Allah bereket versin hocam. Güzel bir oyundu.
Bu bomba onlara.
Sana 5 tamamdır. Eğer ölmezsek. 5 canımız var. Şöyle şöyle gidelim. Evet dostlar, hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Uzun bir aradan sonra BF1'de uçak oynadık, oyun oynadık.
A glorious victory for the great Ottoman Empire.
Güzel bir şekilde kazandık.
The ancient spirit of our fathers is in all of you.
Skorumuz da güzel.
It is through strength of will that our country is now safe once more.
Oyunumuz da güzel. Osmanlı olarak güzel savunduk. Görüşmek üzere.